Aynı şekilde söküyorum. Şu ipliklerini temizleyelim ki elimizin altına gelip durmasın. Bu paçayı da aynı şekilde söküyorum. Şimdi şöyle paçadan ne kadar kestiğimi kamera almamış canlar. Ne kadar uzun geliyorsa o kadarını çıkartıp kesebilirsiniz. Uzunluğu boyunuza göre böyle kesip kısaltabilirsiniz. Ben de bu kestiğimi kamera almamış, kusura bakmayın. Kalan eklediğimi, diktiğimi gösterdim zaten sizlere.